Evet arkadaşlar, boş yapmanın yeni bir serisine daha hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi arabadayım. Motovlog yapmak yerine carvlog yapmayı deneyeceğim bugün. Daha önce çektik ama boş yapmada herhalde çekmedik. Veteriner yol serisinde çektik. Eğer çek, e, izlemediyseniz onu da yukarıdan kartlardan izleyebilirsiniz. Bugün araba trafiğine girdiğim için biraz agresif olabilirim. Muhtemelen küfür edersem etmem de edersem keserim. Çünkü oruçlu oruçlu çok küfür edeceğimi zannetmiyorum. Ama olur da böyle önüme önüme atlarlarsa, söversem oraları keserim muhtemelen. Neyse, bugünün konusu bak işte bak. Dakika bir gol bir. Bakalım inşallah şey olursa kavga etmem de kavga edersem muhtemelen buradan izlersiniz. İzleyemezsiniz çünkü şey bana dönük. Adam buraya gelmesi lazım. Neyse, bugünün konusu dedik mi? Bugünün konusu e, araba ya da motoru değiştirir miyim? Değiştirmeyi düşünüyor muyum? Uzun vadede, kısa vadede. Değiştirmeyi düşünüyorsam niye değiştirmeyi düşünüyorum? Ufaktan onlardan bahsedeceğim. Öyle bir boş yapma olacak. Eğer Forza, Honda Forza almayı düşünüyorsanız ya da Honda Civic almayı düşünüyorsanız onların hakkında ufaktan bir konuşma yapacağım. Mikrofon oynuyor sürekli ya. Önce motordan başlayayım, sonra arabadan devam edeyim. En temizi orta şeritten gitmek ya. Var ya bu sahada bak. Abi atlama, oradan buraya atlamayın bari be. Vallahi billahi. Şu servisçiler zaten. Önce arabadan biraz bahsedeyim. Araba iki bin on sekiz model Honda Civic Hatchback F K yedi kasa olan. Arabadan memnunum. Yaklaşık iki senedir, bir buçuk iki senedir falan kullanıyorum. Ee, bunun detaylı kullanıcı yorumu videosu gelecek. Onu biraz daha böyle maddelerini oturtturayım, biraz daha böyle şey yapayım. Ee, aklımda iyice bir fikirler oluşsun. Ondan sonra böyle iki senelik kullanıcı videosu çekmeyi düşünüyorum. Detaylı bir şekilde. İncelemeyi çeker miyim, çekmez miyim bilmiyorum. elli tane incelemesi var bunun zaten. Yani inceleme çekmeye gerek var mı, yok mu? Bence yok. Ama olur da çekmemi isterseniz incelemesini çekeriz. Ekstra yaptığım bir şey yok. Bir H R Y taktım arabaya, o kadar. Başka bir şey yok arabada. Ekstra olarak. Bir de fabrikasyon deri koltuklar, o kadar yani. Onun haricinde çok böyle hani modifikasyon falan yok arabada. Ama dediğim gibi isterseniz incelemesini çekeriz.
Kullanıcı yorumu değil de ufaktan şöyle bir özet geçmek gerekirse araba muadillerine göre az yakıyor. Yani almamdaki en büyük sebep bu değildi ilk başta ama aldıktan sonra gayet memnunum. Şehir içinde ortalama yedi litre yakıyor. Yani benzinli araba için fazlasıyla ideal bir rakam. Gitmek istediğin zaman gidiyorsun, basmak istediğin zaman. Yavaş gitmek istediğin zaman da zaten dediğim gibi, hatta çok yavaş gidersen, yani çok böyle sürekli sakin kullanırsan yedinin altına iniyor. Uzun yolda da beş buçuk altı arası yaptığımı biliyorum Balıkesir'e giderken. Şehir içinde yedi litre benzinli için mükemmel bir rakam bence. Rahatlık olarak da gayet rahat bir araba. Zaten iki bin on sekiz model. Yani yeni sayılabilecek bir araba. Bir kere muayeneye girdi. Bir sıkıntı yok arabada şu anlık. Kronik sorunu falan da yok herhalde bunların. Bakımlarını da düzenli yaptırdığım için herhangi bir sıkıntı yaşamadım yani bu arabayla alakalı. Bu arabayı tercih etmemdeki en büyük etken şuydu. Yani ben bayağı ben bayağı B M W'ciyim normalde. Yani bir, bir kasalar falan baktım. bir on sekizlere, bir on altılara falan. M paketlere bilmem nelere. Yani aynı paraya, bunu aldığım paraya abi en az üç dört sene bunun eskisini alıyorsun. Yani bunun iki bin on sekiz aldıysan iki bin on beş, on dört falan B M W'de denk geliyor. Yani değer miydi bilmiyorum. O zaman için bilmiyordum. Şu an, şu an aklım olsa kesinlikle yani bu arabayı değiştirecek olsam aynı paraya gider bunun Sport Plus'ını alırım. Bunu almam yani. Şey B M W almam. Tam B M W'ciyiz de yani biraz da mantıklı düşünmek lazım. Ve abi tip olarak yakışıklılık, yakışıklılık olarak bu araba yani B M W bunun yanında var hiç yani çok sıradan kalıyor. Böyle bir şey arabadan anlayan kişiler falan böyle bir bakıyor arabaya, hani o güzel arabaymış bakışı atıyorlar. Yani onu hissetmek bile bence güzel. O B M W'de kesinlikle böyle body kit ya da böyle araban gerçekten M değilse öyle bir bakış atacaklarını ben zannetmiyorum. Çünkü B M W'nin bir şeyi yok ya, ekstra bir olayı yok yani. B M W düz B M W. Performans bakımından tamam orayı kıyaslarız yani tartışırız da görünüş bakımından abi bunun egzozları bile ortada, o bile, o bile farklı yani. Duruşu farklı arabanın. Yani muhtemelen B M W alsaydım bunun bu kadar güzel olduğunu fark etmeyip hayatıma öyle devam edecektim. Ama bunu aldıktan sonra iyi ki bunu almışım diyorum. Yani iyi ki B M W almamışım diyorum. Çok paranız varsa tabii ki de gidin B M W alın da. Ama aynı paraya yani eski araba ve yüksek kilometrede bir de B M W'nin sürekli turbo hortumu falan sıkıntılı yaratıyormuş herhalde. Ağır bakımları falan da sıkıntılı oluyormuş. Abi bu, bu Japon'dan şaşmayacaksın. <laughs> Japon'dan şaşmayacaksın abi. Yani eğer Sport, Sport ya da Sport Plus alma fikriniz varsa, zaten paranız varsa Plus alın da, eğer Sport alma şeyiniz varsa da kesinlikle bence bunu tercih edin. Gidip B M W tercih etmeyin yani.
Bir B M W sever olarak bunu söylüyorum. Ya arabayı değiştirir miyim sorusuna gelirsek, yani bunu değiştirip ya Sport Plus alırım ya da en az böyle yüz yüz elli bin lira üstüne koyup öyle bir araba almam lazım. Onun haricinde bunu değiştirip ne alacağım yani? Muadillerinden bundan daha yakışıklı, daha hızlı giden ve yani bagaj hacmi falan da bunun bayağı iyi. Yani az para verip bundan daha iyisini alabileceğimi zannetmiyorum ya. Bu tam fiyatının karşılığı, hatta fazlası yani. Dediğim gibi yüz seksen iki beygir. İstediğin zaman yardırabiliyorsun. Kullanışlı da, dört kapı, her şeyden önce kupe değil. <laughs> Bagajı geniş, içi rahat. Yani bilmiyorum, bunu değiştirmem herhalde. Yani böyle dediğim gibi en az yüz elli bin lira falan üstüne koy, koymayacaksam bu arabayı değiştirmem. Motora gelecek olursak, motor, beni vlogları izliyorsanız, boş yapmaları izliyorsanız orada motor geçmişimden aldığım motorlardan falan bahsettim. Bu benim üçüncü motorum Forza. elliden yüz yirmi beşe, yüz yirmi beşten iki yüz elliye atladım. Hep scooter kullandım. Yani ben keyif amaçlı değil de ok-, e, okul diyecektim ya. Allah söyletti. İşe gidip gelmek için kullandığım için motoru, yani şey, e, araç olarak kullandığım için, keyif değil de hani araç olarak kullandığım için scooter'ı tercih ettim. Keyif olsaydı muhtemelen düz bir şey alırdım. Yani şey, M T tarzı bir şey alırdım herhalde. Yani hayalimde de var. Yeni kasası güzel değil ama ya. Yeni kasası çok iğrenç. Şeyin, R yirmi beşin yeni kasası güzel de M T patates abi. Ben hiç beğenmiyorum M T'nin yeni kasasını. Ya da C B R iki yüz elli de olabilir ama onda temizini bulmak çok zor. Yani gene işe motorla gidip geliyorum. Ay, dediğim gibi araç olarak kullandığım için acayip rahat. Otomatik vites, scooter, geniş, rahat, koltuğu falan da rahat. Yani değiştirmeyi düşünüyorum. Bir önceki ya da iki önceki videoda bahsettim ondan da. Düz vitese geçmeyi düşünüyorum. Düz vitese geçersem işte ya M T alırım ya da şeyin, e, Mondial miydi? R X üç var. Şey gibi böyle enduro tarzı ufak iki yüz ellilik. Çok yakışıklı geldi bana, onu alabilirim. Onun haricinde düz bilmiyorum ama düze geçmeyi düşünüyorum. Onun da sebebi hem düz de pratik olur benim için. Yarın öbür gün A ehliyeti alırız belki, altı yüzlük mü altı yüzlük alırsak. Ne bileyim R altı alırım belki. Belki M T yedi, bilmiyorum. Yani bir düz, düz bir şeye geçerim. Sürekli ölene kadar scooter kullanacak değiliz değil mi? Bence bir yerde scooter şeye düze geçmek lazım. Motordan da hafif bahsedeyim. Motorun şeyini çektim. Motorun çok videosunu çektim. iki bin on sekiz iki bin yirmi karşılaştırması çektim. Forza'nın incelemesini çektim. Ondan sonra orijinal çantanın şeyini çektim. Nasıl tamir edilir onu çektim.
Motordan bayağı video çıkardım. <laughs> Ama arabadan hiç çekmedim ya. Araba bilmiyorum niye çekmedim. Araba biraz daha meşakkatli herhalde çekmesi, o yüzden mi bilmiyorum. Şey, kullanıcı yorumu kesinlikle gelecek. Ama incelemeyi bilmiyorum. İnceleme muhtemelen gelmez ama biliyorsunuz benim işim belli olmaz. Bilmiyorsunuz tabii ki de elli kişi izliyor videoları. <laughs> Ama bir gün büyüyeceğiz arkadaşlar. Büyüyeceğimizden şüphem yok. Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Green Card'ı bekliyorum işte. Green Card'dan sonra bugün salı günü. Salı günü çekiyorum bu hafta videoyu. Green Card'a on sekiz gün falan kaldı. Green Card çıktıktan sonra inşallah. Zaten ne var ne yok satacağım. Orada, orada artık Amerika'da bir şeyler yeni hayatımıza başlayacağız da eğer çıkmazsa da bilmiyorum, arabayı satmam muhtemelen. Arabaya binerim dediğim gibi, üstüne çok koymayacaksam, çok para koyamayacaksam arabayı çok satmam. Ama motoru yüzde doksan dokuz satacağım. iki bin yirmide aldım ehliyeti. iki bin on dokuzda şey işte ellilik kullanmakla başladım. Yuki Enzo. Ondan sonra ehliyeti aldım. yüz yirmi beşlik, iki yüz ellilik, yaklaşık iki senedir de işte scooter kullanıyorum. Otomatik kullanıyorum. Yeter daha iki senedir. Değil mi? Bence artık düze geçmenin vakti geldi. Artık şeyde yol okuma şeyim de var, becerim de var. Düze geçmem için bir engel yok. Motordan bahsedeyim biraz da ondan sonra videoyu bitireyim. Çok da uzatmaya gerek yok. Ana fikrimiz değiştirmeyi düşünüyor muyum, düşünmüyor muyum? Motoru da işte dediğim gibi motoru değiştirmeyi düşünüyorum. Ama ufaktan bir bahsedeyim, memnun muyum değil miyim? Onu da incelemesini falan çektim de. Yani eğer ilk defa bu videoyu izliyorsanız diğerlerini de izleyin ama bu videoda da ufak bir fikriniz olsun. Motordan memnunum. iki yüz ellilik gitmek istediğin zaman gidiyor. Aralara falan da girebiliyorsun. Öyle büyük gözüküyor ama gözüktüğü kadar büyük bir mod yani şey değil. Ee, hantal kalmıyor yani. Hem de aralara falan da rahat girebiliyorum. En önemli özelliklerinden birisi de camı zaten. Bir kere şeysiz, camsız bir motor kullanmıştım. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum da acayip rüzgar yiyorsun. O cam var ya, acayip hayat kurtarıyor. Yani yarın öbür gün motoru değiştirdiğim zaman kesinlikle tur camı çak, tur camı takarım alacağım motora. Kesinlikle takarım yani. Çünkü o rüzgar adam mahveder. Bir de şeyde o ayaklarını koyduğun yerden de falan rüzgar almıyor. Bilmiyorum, düze geçtikten sonra biraz rüzgar problemi yaşayabilirim diye tahmin ediyorum. Ama bunda rüzgar yemiyorsun. Rahat, büyük motor. Oturma pozisyonu muhteşem. Yormuyor seni. Otomatik dedim mi lan? Aynı şeyleri söylüyorum habire. Kazadan sonra biraz soğudum motordan aslında.
Yani o kazada bayağı sağlam bir kaza yaptım. Ondan sonra biraz soğudum motordan. O yüzden biraz da değiştirmek istiyorum. Bir sıkıntısı yok. Aldıktan sonra herhalde üç bin kilometre yaptım mı? Yani iki, iki buçuk falan kesin yaptım da üç yaptım mı bilmiyorum. Yani kullanıyorum. Bir, motorda bir sıkıntı yok. Karşıya gidiyordum her gün. Artık karşıya da gitmiyorum. Buraya geliyorum. on beş kilometre artık işim. Rahatım yani. Ya yemin ederim motorla yirmi dakikada gittiğim yolu şu iş çıkışı baksa kırk geçiyor. Gerçi bir on dakika falan bunlarla uğraştım. Buçuk geldi. Gene bir on on beş dakikalık daha yolum var. Ya kırk kırk beş dakika trafikte geçiriyorum ya. on beş kilometrelik yolu kırk beş dakikada gidiyorum. Düşünün yani arabayla. Tam rahat rüzgardan, yağmurdan korunuyorsun da abi bilmiyorum ya. <laughs> Yorum yapamıyorum gerçekten. Acayip trafik var ya. Bu, bu kadar yani her gün her gün arabayla gitmek var ki yemin ederim akıl kârı bir iş değil. Tam böyle çok rüz-, ya bugün de aslında rüzg-, motorlu da gelebilirmişim yani. Çok yağmur, rüzgar falan yok. Şu an pişmanım arabayla geldiğime. Ama sabah yağıyordu. Ona kandım zaten biraz. Şimdi bu kadar yağıyorsa dedim akşama yardırır. Ama sandığım gibi olmadı ve trafiğe girdiğimde kaldım. Motorla yirmi dakikada gittiğim yolu akşam kırk beş dakikada arabayla gidemiyorum. Rahat olsa ne olur abi, sıkılıyorsun ya. Bir yerde gaz fren gaz fren. Rahat oturuyorsun. Onda da oturuyorsun. Sadece soğuk problemi var yani. Soğuk problemi de sağlam giyinirsen o da yok. Ya bir de zaten gittiğim yirmi yirmi beş dakika yarım saatte üşüyeyim yani, bir şey olmaz. Yağmur sıkıntı zaten. Yağmur ya-, sağanak yağdığı zaman, çok sağanak yağdığı zaman içime giriyor yağmur. O sıkıntı. Bir tane yağmurluk almam lazım. Bu, ama bu video iyi oldu ha. Şey, trafikte bak bayağıdır geliyorum. Buraya kadar geldiğimi hiç fark etmedim konuşmaktan. İyi oluyor. Çok iyi oluyor. Çok da güzel oluyor, tamam mı? İnceleme videosu olarak bir arkadaşta Ducati'nin yedi yüz doksan yedi mi? Öyle bir motoru var. Tam şimdi model aklımda değil de Ducati olduğunu hatırlıyorum. Belki onun böyle bir ufak inceleme videosunu çekebilirim. Denk gelirsem arkadaşlar. Ee, bir tane bisiklet videosu çekebilirim belki. İnceleme. Böyle elime değişik şeyler, incelenecek araçlar gelirse onları da çekeceğim. Yani belki hepsinin milyonlarca videosu var ama yani her şeyi herkes yapıyor. Ben niye yapmayayım? Belki benim videom beğenilecek. Belki başka herhangi birisinin bahsetmediği bir şeyden bahsedeceğim. Çünkü mesela ben Green Card'da şey yapıyorum ya, bakıyorum mesela elli tane yüz tane adam izliyorum. Herkes aynı şeyi anlatıyor ama bazıları, bazıları ufak detayları anlatıyor. Bazıları mesela kendi yaşadığı şeyleri anlatıyor. Şey olarak. Hani böyle ufak nüanslar oluyor, anladın mı hepsinde? Değişik değişik şeyler oluyor yani.
Aynı konuyu anlatmalarına rağmen herkesin anlatış tarzı farklı. Yani o yüzden ben de çekeceğim. Belki benim anlatışımda kendinizden bir şey bulursunuz. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşeceğiz. Her türlü video gelebilir. Yani her türlü, ben herhangi bir şey kanalım değilim. Tamam, kaskımız var, renkliyiz ama sadece araba ya da motor üzerine bir kanal değilim. Her şeyden olabilir. O yüzden takipte kalın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hasta olmayın. Sağlıklı olun. Ondan sonra kavga dövüş yapmayın. Kendi işinize bakın. Green Card'a başvuranınız varsa inşallah çok isteyene, benim kadar çok isteyene çıkar. İstemeyen birine çıkarsa, benim hakkımı yerse yemin ederim hakkımı helal etmiyorum. Ben çok gitmek istiyorum. Yani yapamayacak olsam bile en azından gideyim bir deneyeyim. Yani yap-, yapamayacağımı düşünmüyorum. Gidersem kesinlikle yaparım da. Neyse, isteyen herkese çıkar inşallah. Sonraki videolarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın kankalar. Allah'a emanet olun. Eğer istediğiniz bir video varsa da yorum olarak yazın. Onu çekeceğim. Çekmeye çalışacağım. Hadi görüşürüz.